Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kum boyama yapıyoruz.
Göster bakalım boyamanı. Yamaç bir tane motor seçti kendine. Yamaç motor yapacak. Ben de bunu seçtim. <laughs> Hadi koy bakalım önüne. Şöyle örnek resimler de var. Bir dakika, burada şeyin kaldı. Al bakalım.
Senin şeyin burada bak.
Evet, benim kürdanım da burada. Hadi yavaş yavaş.
Önce bundan başlayacağım.
Biraz ucunu kaldır. Heh, tamam, aç şimdi. Tamam. Oldu. Mavi.
Hani konuşsana sen de yapacaksın.
Bir dakika, ben de yapacağım. Şunu çevirelim mi maviye? Şöyle çevir bakalım. Evet. Elinle düzelt bakalım.
Arkadaşlar siz de seviyor musunuz kum boyama yapmayı?
Sen seviyor musun?
Seviyorum.
Çok güzel oluyor değil mi? Çok eğlenceli. Tamam. Elinle güzelce, evet, ovala.
Ovala.
Sonra fazlalığını masaya böyle dikip dökebilirsin.
Tamam.
Evet, oraya dök. Bakalım.
Parlıyor.
Evet, simli çünkü bu.
Ama biraz şey oldu.
Şöyle koyalım Yamaç. Tamam. Şimdi nereyi boyayacaksın?
Şimdi motorun arkasını.
Hadi.
Arkasını da kırmızı yapacağım.
Dök bakalım yavaş yavaş. Tamam, tamam. Şimdi elinle oralara götür beyaz kalan yerlere. Evet.
Bundan da çok dökülüyormuş. Değil mi?
Evet ama daha iyi. Öbürküsü de çok az döküyor. Şöyle güzelce ovala parmağınla.
Öbürküsüne de anne öbürküsüne de buna yapalım mı?
Olur. Şimdi temizle bakalım. Şimdi ne yapacaksın?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben de şöyle kızın saçlarından başlayayım hemen.
Başlamazsan kötü olur.
Öyle mi?
Hmm.
Sarı yapayım Yamaç saçlarını diyorum. Sence?
Ben de şeyin motorun altına sarı yapacağım.
Tamam. Sarıyı ayarla elindekine.
Tamam. Ay çok sert.
İstersen yardım edebilirim. Kızın saçları ne kadar uzunmuş ya.
Hani bakayım. Aa evet.
Çok uzun bir saçı var bu kızın.
Sen de mi sarı ya? Hazır oldu.
Lan motorun aynısını yapıyormuşum ya ben. Benim de vallahi hep aklıma geliyor ha.
Evet. Evet ya. İçine mi doldu acaba?
Şimdi bana
Sana ne lazım?
yeşil. Yeşil yapacağım. Yanlış oldu.
Onda zorlanıyorsan istersen ben yardım edeyim. Kendin yapabiliyor musun? Peki o zaman. Şimdi bana biraz sarı lazım.
Her şeyi de sarı yapıyorum.
Ama saçları sarı. O yüzden.
Çok dökmen lazımdı.
Çok da uzun saçları varmış, bakar mısın?
Evet.
Ne kadar uzun saçlı bir kız. Bu prenses. O yüzden. Uzun saçlı bir prenses. Şöyle, şöyle. Şuralarını unutmuşum ya.
Anne bak.
Wow. Harika renkleri var ve parlıyor. Göster bakalım.
Gösterdim.
Şöyle gösterelim, ben bakayım. Bakın nasıl parlıyor. Simli. Çok güzel. Al bakalım hadi. Hızlı bir şekilde devam edelim. Hadi.
<laughs> Cüzdanım nerede ben?
Biraz zor çıkıyor. Benim kürdanım da kırılmış.
Neden?
Bilmiyorum ki kırılmış.
Orada mutfakta vardı anne. Şey, dolapta mutfakta.
Evet. Sonra alalım onu. Birazdan alayım. Şimdi elbisesinin üstünü kırmızı ve pembe yapayım diyorum. Ya da şuradakinden mi yapsam yamaç? Örnekteki gibi. Mavi. Hadi sen dök bakalım. Açmamış mısın?
Aa, açmamış.
Şöyle kollarını mavi yaptık. Şu eteklerine geçeyim. Benim kızım da çok süslüymüş.
Sen motor seviyor musun?
Hı hı. Benim dükkanda motorum var ya. Aküsü bitti.
Evet. <laughs> Evet, aküsü bitti. Yamacın akülü motoru var. Senin motorun ne renk?
Kırmızı.
Evet.
Full he- kırmızı. Anne bakar mısın? Pembeyi döktüm parlıyor.
Evet, simli çünkü bu. O yüzden parlıyor. Şimdi ne yapacaksın? Ne aradın?
Nerede benim? Ha, şuradan buradaymış.
Kürdanını mı kaybettin?
Şimdi sıra buna geçti. O! Ben motorun şeyine geçtim anne.
İyi.
Ön, ön tarafına. Camına geçtim.
Hmm.
Camını hangi renk yapayım? Mavi olur mu?
Olur.
Oo, çok döktüm.
Olsun. Biraz şurayla kenara koy istersen, tekrar kullanırız. Şöyle bana da verebilirsin Yamaç. Ben de kullanabilirim. Kızın elbisesine. Şöyle yapalım. Al bakalım.
Benim elimde çok şey oldu, parladı arkadaşlar.
Simli olduğu için elleri de parladı.
Bunlar bize ya, lazım olur anne, rengarenk hem bak.
Evet, en son arkasına eğer açarsak komple arkasına falan dökebiliriz istersen.
Evet. <clears throat> Ben lambasına geçtim anne motorun.
Tamam.
Sen nasıl yapıyorsun rengarenk?
Ben de renkli güzel bir elbise yapıyorum ona. Benim bitmek üzere. Sen ne durumdasın?
Benim de bitmek üzere.
Şöyle biraz da pembe alayım.
Oo.
Kızlar en çok hangi rengi seviyor Yamaç?
Pembe.
Evet. Peki sen en çok hangi rengi seviyorsun?
Ee, ben de maviye.
Maviyi mi seviyorsun?
Mavi değil de sen... Ben her rengi seviyorum.
Peki kıyafette en çok hangi rengi seviyorsun? Hangi renk tişört giymeyi seviyorsun mesela?
Siyah ve krem.
Evet, siyahı çok seviyorsun.
Bir de beyaz.
Kre- krem beyazı da seviyorsun.
Krem ve beyaz. Ve siyah.
Kürdanım kırıldığı için çok zor oluyor. Elimle açıyorum.
Anne gidip mutfaktan alır mısın?
Benimki bitmek üzere zaten. İhtiyacım kalmadı.
Oo, çok döktüm. Al anne. Yarısını sana ver.
<laughs> Bana mı verdin yarısını?
Yarısını sana vereyim mi? Hı?
Ne o? Ne renk? Yok, oraya masaya dök.
Yeşil.
Çünkü ben kırmızı döktüm şu an.
Yeşille.
Hadi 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 devam et.
<clears throat> Anne bak benimki ne?
Seni geçmek üzereyim. Çok güzel oldu. Ama daha çok var. Bak benimkisi bitiyor.
Ama anne ben bunu çeviriyorum. Kürdanla açıyorum. Bilmem ne yapıyorum.
Zorlanıyor musun biraz? Hı? Hangi renk bana söyle. Sen kürdanla aç, ben sana...
Kırmızı kırmızı.
Tamam.
Benim buradan nerede?
Hadi bakalım. Kalp ve yıldızımızı da tamamlayalım. Çıkartamadım.
Oo, neden ki?
Şimdi çıktı.
Ama şeyine dökmüşüm. Kalp, kalbin şeyine çıkartmışım yapışkanını.
Neyi? Olsun. Şimdi hangi renk kullanayım? Yeşil hiç kullanmamışım. Yeşil bana küsmesin.
<laughs> Hani ya?
Ama kullanmamışım hiç yeşil. Kalp ve yıldızı da yeşil yaptım.
Yaptık anne beni.
Hadi hadi hadi.
Korkuttun beni.
Gerçekten mi?
Bakar mısın anne?
Evet.
Bu benim motorumun aynısına benziyor.
Evet, benziyor senin kırmızı motoruna.
Kürdanım düştü.
<laughs> Al gel çabuk.
<laughs>
Haydi.
Sen de babişin çorabını giy.
Bakın arkadaşlar, ben bitirdim. Tamamladım. Böyle tatlı, şirin mi şirin bir kız oldu.
Oo, çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Evet.
Hadi bakalım, onu şimdi böyle koyalım.
Evet.
Sana biraz yardım edeyim mi?
Aa. Edebilirsin.
Neleri açıyorsun şu an? Tekerleklerini komple siyah yapabiliriz istersen.
Evet, zaten onlar siyah oluyor.
Bir dakika, şöyle yardım edeyim ben sana. Tamam. Bu tarafını ben açayım.
Aç aç. Aç açabilirsin anne şimdi.
Şöyle siyah, orada siyah yok sanırım değil mi?
Evet. Neden siyah koymuşlar?
Ona koymamışlar. Ben şöyle dökeyim, sen hemen, sen hemen elinle. Ovala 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 ovala. Haydi haydi.
Ama siyahmış çok aşk kalmış.
Olsun, yetecek işte hepsini. Hadi ovalayalım bakalım.
Ay bunlar yapışkanlı değil ama.
Tamam olsun, kenarları olsun. Oraları mı açalım?
Evet, bence açalım.
Tamam. Burada zaten çok fazla var. Şöyle hemen açayım. Bana kürdanı verir misin?
Seninkini de açalım.
Evet, açacağım şimdi.
O da o da mı var? Onu da şey yapalım mı anne? Onu da şey renk yapalım. Kırmızı. Ya da sarı olur. Sarı renk yapalım onu.
Şunu da al bakalım buradan.
Bu neden?
Şu siyahları şuraya da biraz. Komşuya da verelim, paylaşalım. <laughs> Bu tarafta kalmadı.
Ne komşusu anne?
Komşu tekerlek. Arka tekerlek, ön tekerlek komşu olmuşlar. Olmamışlar mı?
Şimdi bana sarı, sarı, sarı diyorum. Sarı lazım. Anne.
Tamam, benim açtığım yerleri sen de hemen sarını dök.
Bir dakika çabuk aç.
Ha, oraya açmıştım, oraya dök. Şimdi bu tekerlek buna da dökebilirsin. Buna da dök, bunu da ben ovalayayım. Tamam dedim ama dökmedim. Şapşik.
Bunları ovalayacağım yani.
Şuradan alabilirsin komşudan. Komşudan da getirdim. Ovala. Dök eline.
Benim tekerleğim rengarenk oldu.
Evet, şimdi nereye açıyoruz? Şuraya açalım hemen. Burayı nereye yapacağız?
Onu da mavi yapalım.
Hadi çevir. Çevir maviyi hemen.
Mavi çok yakınımızdaymış. Hemen şurası. Değil mi?
Tamam. Burayı da mavi yapalım altına. Dök bakalım. Burası mavi zaten. Alt kısmına da dök sonra. Tamam, alt kısmına da dök. Şuraya açmıştım ya. Evet. Ovala bakalım.
Sen orasın, ben burası.
Ovala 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 ovala.
Ovala ovala.
<laughs> Tamam. Şimdi şu tekerleklerin olduğu yerlere bir dakika.
Çok güzel oldu lan.
Ben iki tarafı da açayım. Sen hemen bir renk düşün bakalım. Düşündün ve açtın mı?
Hı hı. Döktüm.
Pembe. Buraya da dök. Şöyle. Hı. Harikasın. Hemen şunu da.
Kırmızıyı açtım ben.
Kırmızı mı yapacaksın? Hadi buraya da kırmızı dök. Tamam mı? Şu alt kısmına da dök. Tamam. Altındakini de ovala. Tamam. Tut kendine doğru. Dök kendine doğru. Evet. Koy bakalım. Şimdi şu kısmı, şu kısmı da aynı renk
O kısmı da şey yeşil olsun mu?
olsun. Bak şuraya yamaç. Buraya, buraya ve buraya. Dök bakalım. Buraya da. Biraz da şuraya. Şuraya. Harikasın. Tamam. Sen de aşağılarını ovala. Dök, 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 ovala, ovala, ovala. Hop, kaldırıyoruz.
Aldı. Çok güzel oldu motorumuz.
Şimdi ne kaldı? Çok renkli güzel bir motor. Buraya da dökelim. Şöyle siyah dökelim yamaç.
Nereye?
Çok renkler karışmasın. Şu kısmı şöyle.
Tamam tamam.
Ovala bebeğim.
Hı hı. Temizle. Harikasın. Yavaş, bütün kağıtları uçurdun ya. Bu da ışığı sanırım Yamaç. Buraya da sarı dökelim, olur mu?
Hayır, ışığı şu.
Böyle komple bence sarı dök. Evet, ovala bakalım.
Anne.
Efendim? Ha, kağıdını çıkartmamışız.
Hmm.
Buyurun.
Bir sene koydu yaramazı.
<laughs> Şimdi buralara ne dökelim Yamaç? Yavaş yavaş anneciğim.
Ne oldu?
Her yerimiz sim oldu. Şimdi buraya da şöyle. Haydi ovala bakalım. Ovala bakalım onları. Döktüm ben. Temizle bakalım. Bakayım. Harika.
Şunlar.
Onları da siyah mı yapalım?
Evet. Ben yapacağım.
Tamam. Siyahımız çok o zaman.
Tamam.
İdareli kullanıyoruz. Tamam mı? İkisine de yetirmeye çalış.
<laughs>
Bak şurada. Şöyle dökeceksin.
Tamam. Böyle.
Bunun ağzı orası yırtık zaten. Böyle böyle dök. Dök, o gelecek. Diğer türlü bebeğim böyle. Şöyle tut. Tamam, hepsini kullanabilirsin artık. Bitti çünkü. Tamam. Göster bakalım. Wow. Biraz aşağı indirelim. Kamerada görsün. Çok renkli güzel bir motor oldu Yamacın. Şimdi bunu bu elinde tut. Diğer benimkini de bu elinde tut. Böyle göster arkadaşlarına. Hem kızlar için hem erkekler için böyle değişik bir... Çok güzeldi. Eğlendin mi Yamaç?
Evet.
Ben de eğlendim. Çok zevkliydi. Hadi o zaman bitiriyoruz.
<laughs>
Ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
Yüzünü göremiyorum. Hoşçakalın.